Geliyorum. Yavaş yavaş yavaş. Rumble'ın ultisine gidip de öl sonra babacığım benim. Ha ya yedik. Her şeyi kaçırdım TP atıp. <laughs> Muhabbet ettirdiniz beni ama arkadaşlar. Elwind TP değildi bu, daha kötüsüydü.
Hem gerginim hem eğleniyorum şu an.
Bak bak bak, bot lane uyuma, bot lane uyuma.
Kanka ben de yürüyorum oraya, ben de yürüyorum oraya.
Aa!
Kes, o çok iyi, Vayne aldık.
Yedik, berbat bir TP geldi. Abi nasıl tuttu o? Hayır! Nasıl tutar o hook? TP'ye bak, baka kaldım, tadı sanki baklava.
Oraya teleportladım.
Yetişeceğim, devam et. Ezreal'a bakabiliriz.
Siktirin gidin oğlum buradan.
Hadi arkadaşlar evinize. Daha sonra, daha sonra. Daha sonra.
Kazandık lan maçı bu arada.
Kule altında kalsaydın keşke kanka. Ama o Lee Sin onu yine keser mi? Kesemez ya bu arada by the way. Buradasın kanka, gördük seni. Ne şol eşek, gördük ya seni. Tamam Lee Sin ne adamsın kanka ya. Kendini görüm şako sanmış kendini çocuk. Evelynn sanmış.
Hazır mısınız? Aferin.
Ne oluyor koyayım? Upgrade yaparken öleceğiz ya.
Ne? Ne varsa oğlum? Lan chatte birisi yazdı abi zaten tutturamıyorsun, R atar mısın diye. Ondan bak kestik zaten adamı.
Lee Sin bir anda kombolayıp öldürebilir seni ha.
Abi hayatımda bu kadar kötü oynamadım.
Yok, öldüremezmiş. Helal olsun Kaan'ım yani.
Küçük hile kullanıyor. Ben de hile kullanayım mı?
Of. Nice. Çok iyi kill ya.
Sen akıllanmıyorsun değil mi kanka dayak yemekten? Hiç akıllanmayacaksın gibi de ya. Akıllanmayacaksın kanka sanki dayak yemekten. İsmim var benim. Aa, ölmedi mi o? Aa, bunun ölmesi lazım. Kanka zorla akıllanmıyorsun işte demek.
Oh, şükürler olsun.
Leon! Lan! Oğlum. Lag lag. Abi flash Q attım ama Q flash atmışım chat. Yanlışlıklar oldu orada.
Cüneyt kamera açıyor mu ya? O neydi oğlum o? O neydi ya, nasıl tutmadı? Adamın oğlum ya, bir anda şu klimanın soğuğu elime vurdu, ulti kaçtı arkadaşlar.
Jungle ne Nidalee? Tamam, aklıma bir espri geldi. Yapsam mı ya arkadaşlar? Çok saçma bir espri geldi ya. Kaybeden bot lane ormancısına ne demiş arkadaşlar? Ne demiş? Need Ali demiş. Yardım gerek demiş Ali. Baya komikti ya. Gülün arkadaşlar.
Abi bu wave'i pushlayacağım. Boş yapmayın. Sizin base atmamanız gerekiyor. Ya hayır!
9.
Acaba dive atma şansım var mı ya? Wow.
Adamda shield bow var. Get fucked.
Ölmem herhalde. Ben malım bu arada.
Birazcık daha böyle hani chill mod. Şu an uçuyorum, kuş gibiyim, anladın mı baboli? Hani kuş gibiyim, uçuyorum yani, sana onu söyleyeyim. Ananı bak adamlar uçurdu beni.
Oh, nice, we lived. What the fuck? Wow.
Kafa rahat.
You have slain an enemy has been slain.
Bana gelmiyorsundur herhalde.
Botta bizi kesti kanka, öldük yine.
You have slain an enemy.
Kanka Olaf'ı delirttim bu arada. Adam kafayı yiyor şu an, deli.
<laughs> Yat oğlum aşağıya. Kanka.
Bir tık abarttım ama ya. Gereksiz. Oo, fena trolü koyduk. Oo, Blue'umuz da gitmiş. Fena trolü koyduk arkadaşlar bu sefer.
Ha siktir oğlum, bu çar ne?
Şimdi Blitz'e ölmememiz gereken aşamalara geldik abi. Genelde böyle maçlar burada kaybedilir. Şomaz işte arkadaşlar bu da. Bu da şomaz.
Vur kafasına adamın! Pardon.
Ya!
Aa flash var. Aa flash yok. Yas.
Umudunu gözlerin eskimesin sözlerin. Ben bir yalan değildim ki kaybolup gideceksin. Sadece seninle beceriyordum ben küsüp darılmayı. Şimdi sen öğretme bana bir ip bulup asılmayı. Hadi eyvallah çetim.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?